Alpo, çakal yapma ha.
Çakallık yapma diyor.
Bu hafta senin performans ikinize. Ama suçu Alper.
Sebebini biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ne?
Suçu sende.
Al.
Niye bu? Niye bu enerji kopmak istedi?
Evet.
Ne bileyim şef.
Niye? Niye? Söyle bana niye?
Kafayı dinlemek istedim şefim ya.
Ya var ya, bugüne kadar bu adam sana ne kadar iyi geldi fark ediyor musun?
Fark ediyorum çok konuşuyor ya. <laughs> Gel gel. Çok konuşuyor şefim ya. Gece yani düşünsenize saat gece 1-2.
Ben anlatıyorum.
Uyumaya çalışıyorum bır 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 bır.
Ben anlatıyorum. Oradan giriyorum, buradan giriyorum.
Motor gibi şefim ya. Ben dedim gidiyorum abi ya.
Ama şey de var Alpo, sen hareketli bir adam. Sana yanında hareketli biri ihtiyacı var.
Ben hareket aynen. Şefim ben duramam, duramam.
Çalışın ha, çalışın, kalıp, çalışma, tabaklama, kavurma yok, şirin, no kavurma, no pandispanya erim, no hamsi,
Gitmem lazım ya, mücadele.
<laughs> No
Ha.
okey mi?
balık.
No balık.
No balık. No balık.
Ha.
No safran.
No safran zaten 4 hafta yasakladık yani
Tamam şefim.
İşte kullanmıyorum şef, ne yapayım?
çünkü.
Elim ayağım bağlı.
Ya safran kullan, safran sıkıntı yok, safran kullan. Sıkıntı yok. Ama farklı bir şekilde pilav içinde değildir.